Bu kaybettiği seçimde hani ben o tuzağa düştüm bir daha düşmem. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Ee, Sayın Özbek.
Hangi tuzak?
E, o yani şeyle ilgili, kardeşiyle ilgili işte bir, bir takım insanların ismi geçiyor. E, yani onlar bu organizasyonun içinde yok diyor Sayın Başkan. Hı hı. Başkan yok diyorsa yoktur herhalde.
Hayır hayır e, seçimi kaybettirdiler bana diyor.
Ben tamamen kaçırdım sözü.
Şey için. E, kaybettiği seçim hangisiydi?
Mustafa Cengiz'e kaybetti.
Mustafa Bey, evet.
iki bin on sekiz değil mi?
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Abi şimdi dip dalgasını hissedemezsen, bence Ali Koç'ta da aynısı oldu. Bir dip dalgası geliyor, öyle büyük tepki oluyor ki o tepki konsolide oluyor kendi kendine. Sen birine karşı değil, tepkiye karşı kaybediyorsun. Ya kendine karşı, aynadaki aksine karşı kaybediyorsun.
Mustafa Cengiz öyle oldu işte.
Rahmetli de yani hiç kendisi olacağını düşünmezdi. Çok iyi hatırlıyorum o dönemi. Birdenbire yani Mustafa Cengiz rahmetli kazanmamıştı. Dursun Özbek kendi kendine kaybetmişti. Bunlar olur.
İşte o, onu hatırlattı geçen bir konuşması.
Bunu iyi, iyi koklaması lazım Dursun Özbek'in. Ama burada karar verici de genel kurul ya. Yani genel kurul da aslında abi yüz elli harcadığın sene bir otuz daha, bir elli daha, yani iki yüzle kapatalım ha, çok sıcak bakmaz abi.
Abi onu bak, orada riskin yok da tam tersinde riski var.
Bakmaz yani.
Onu anlatmaya çalışıyorum ben de ısrarla. Yani yüz olamazsan, olamazsan karşına birisi çıkar abi.
Şampiyon olamayayım. Harcayıp olamazsın.
E peki harcadın olamadı. Ne yapacaksın?
Abi en azından bak hayır şöyle dedim.
Onu diyor zaten, harcadım onu.
O tahsil diyor.
Harcadın olamadığında Fenerbahçe'nin Süper Kupa finalindeki örneğini söylüyorum.
Harcamadın da mı?
Senin hmm. hiç olmazsa taraftara arkadaş ben istedim. Yani Okan Hocam istedi. Okan Hoca'nın istediği bir numarayı aldım.
Hı. O zaman Okan Buruk'a çevrilir.
Olamadım. Bahanen, bahanen olur. Şöyle bahanen olur. Yani insanlara anlatabilecek bir hikayen olabilir. Ama bugün Galatasaray sezon sonu şampiyon olamazsa, e, Okan Hoca'nın istediği e, ya da Galatasaray taraftarının beklediği seviyede bir orta saha almazsan ve o sebeple şampiyonluğu kaybedersen kimseye bir şey anlatamazsın.
Yok. Evet, çok net seni söyledi.
Sengo ile, Sengo ile ilgili bir mesaj geldi.
Evet.
altı yedi yüz elli diyorlar yıllık ücret.
Ben yani
Ee, tek tekrar ediyorum.
Enteresan rakamlar ha.
Ee, Sayın Başkan'ın şeyine bakalım mı?
bakalım. Evet. Abi o çok önemli bir açıklama çünkü.
Başında yapılan bütün transferlerin başında ben vardım. Bugün de ben varım. Onun için transferin başında her zaman başkan vardır. Bu bugün böyle değildi. Bu geçmişten beri, bu kurulduğundan beri böyle bir olay. Galatasaray'da başkanlık sistemi vardır. Her olayın sorumlusu başkandır. Dolayısıyla bunun böyle bilinmesinde fayda var. Yapılan bütün transferlerin başında ben vardım. Bugün de ben varım.
Tekrara girdi. Alalım.
Onun için transferin başında
Abi siyaset yapıyor başkan. Dersin bunu. Yani e, her zaman her kulüpte siyaset yapılır. Burada bir siyasi yapılardır. Kurumsal yerler burada. Sivil toplum örgütleri. Yani tabii ki ben diyecek. Olmazsa e, Dönecek.
Birini bulsun.
Erden Timur diyecek. E, o tutunacak dalım kalmadı diye gidecek. İbrahim Hatipoğlu'na hiçbir şey demeden İbrahim Hatipoğlu. <laughs> Şimdi bence Kaydırak'ta Abdullah Kavukçu var. Ya bu her kulüpte böyledir yalnız. Ya inan bana.
Ama bu bir, iki, üç, dört
E tamam, sekiz, ne kadar olursa. Aziz Yıldırım yirmi senede kaç tane eskitmiştir. Kendi kardeşini üç defa görevden aldı abi o da.
<laughs> işte o da bir
Yani fatura oraya çıkar her zaman. Çünkü başkanın kararlarını uygulamakla görevli yer orası. Sen ama oturup da kendi kararlarını başkanı dikte etmeye kalkarsan başkanla aranda problem olur. Başkan da şimdi parayı, baba parayı ben veriyorum diyor. Kefaleti ben atıyorum diyordur büyük ihtimalle. E arkadaş burada hani riskin daha fazla ne kadar olup olmayacağını da ben karar veririm bence diyor. Ve buna göre yürüyorlar.
abi tamam ama bu e, tabii ki Galatasaray'ın yani bir genel kurul üyesi e, durumu var. Kaç üyesi var? yirmi bin mi aktif bilmiyorum yani sayısını. Bir baksın arkadaşlarım da tam net rakamı da söyleyelim.
Bir Tuba baksana ona ya.
Hı. Ama bir tarafta da otuz beş milyon <laughs> taraftarı var abi. Şimdi bu e, bu kulüp yirmi küsür bin genel kurul üyesinin kulübü değil. otuz beş milyon e, hatta iddialara göre kırk milyon taraftarın kulübü. Yani yirmi binin e, yaklaşımına mı göre hareket edecek Galatasaray yoksa kırk milyonluk taraftarın yaklaşımına göre mi? Yani Galatasaray başkanının, yönetiminin, profesyonellerinin, çalışanlarının yegane e, motivasyon kaynağının o milyonlarca insanı mutlu etmek olması üzerine kurulu olması lazım. Yani ben e, yok öyle bir şüphem olduğu için söylemiyorum.
Bundan şüphen mi var peki?
Hani ben parayı harcamayayım, genel kurulda bir sonraki seçimde rahat edeyim düşüncesi öbür tarafın gönlünü kalbini kırabilir diyorum. Yani burada dikkat etmek lazım diyorum.
Ama e, biraz önce e, İbrahim Seten'in dediği gibi yani Sayın Başkan'a ve yönetime e, hashtagler ve tepki bu kadar büyükse sosyal medyada e, şu andaki durumda o oraya kulak verilmemiş gibi geliyor bana.
İşte ben bugünkü toplantıda verilebilme ihtimalini öngörüyorum.
Yanlış mı düşünüyorum?
Yani çünkü abi şöyle e, az önce söyledim ama net anlaşılmamış da olabilir. Yani tepki Dursun Özbek'e gelene kadar tepki olarak değerlendirilmiyor benim gördüğüm. Yani Okan Hoca'ya tepkide kaldığı zaman problem olmuyor.
Zaten Levent Tüzemen'in açıklamalarını biz koyduk mu?
Abdullah Kavukçu da orada söylüyor.
Şey yaptık mı? Ha, bu senin bahsettiğin o değil mi?
Oydu.
Sabah
Evet. Evet,
Hı
gazetesinde çıkan
evet.
hı.
şeyden bahsediyorsun.
Evet evet bana tuzak kurdular.
Mehmet Özbek.
Tam olarak söyledi.
Bir daha düşmeyeceğim.
Beni yıpratmak istiyorlar. Ben bu oyunu ilk başkanlığım döneminde gördüm. Beni seçime götürüp başkanlığı kaybetmeme neden oldular. Aynı tuzağa asla düşmem. Galatasaray'ın bir başkanı ve yönetimi var. Geldiğimiz günden beri birlikte hareket ediyoruz. Benim başarılarım, he, benim başarılarım kıskananlar uydurma gerekçelerle hem yıpranmamı hem de taraftarla aramı açmaya çalışıyorlar.
Bravo, bunu söylüyorum işte.
Ben ve yönetim tam yol projelerimize odaklandık tarzı söylüyor.
otuz, otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş rakamlarına göre genel kurul üye sayısı yirmi bin beş yüz seksen sekiz Galatasaray'da.
O aktif ne altındaki?
O da yani oy kullanabilenler. Yani aidatlarını, aidatlarını yatıranlar.
Aidatını ödemiş mi?
on bir bin sekiz yüz otuz iki kişi.
E baba daha çok yok mu? Mayıs'a kadar bugünden belli oluyor mu aidat şeysi?
Hayır abi o şey ama geçen otuz bir Mayıs rakamları bunlar. Bir sene önceki yani Mayıs ayının rakamları yani altı ay önceki rakamlar.
Hmm.
beş, yedi, sekiz ay önceki rakam.
Az akşam.
Yani ben bunun üzerine çok olmaz yani. Hani üç yüz beş yüz olur. Daha, daha fazla olmaz.
Ama yani işte bu açıklamadan da anladığımız sanki e, Sayın Başkan e, bu tepkinin biraz e, suni ve yönlendirilmiş olduğu kanaatinde Haluk.
Zaten ekrana da verdiler abi. Bak. Ben öyle anladım. Ben bilmiyordum bunu.
E, sen nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Ben abi bunların e, çok iyi araştırılıp konuşulması gerektiğini düşünüyorum.
Hani bir geçen hafta mı, iki hafta önce mi organik mi değil mi tartışmasına benzer bir hı, benzer bir tartışma.
Çünkü bu, bu organik. Ben şu anda Galatasaray taraftarının e, Abdullah Kavukçu'ya, e, bir bölümünün Okan Buruk'a, bir bölümünün e, Dursun Özbek'e yaptığı tepkinin organik olduğunu düşünüyorum.
Bakalım mı şu anda abi? Bakayım. Var mı bakayım? Ben gördüğüm kadarıyla bu gece öyle bir şey gündemler bölümünde yok. Bir Levent Tüzemen'i gördüm.
Bugün
Onun dışında kimse yok. Yani bugün bir tepki yok. Galibiyet falan belki durdurmuştur. Bir de taraftarın inancı olabilir. Çünkü ben sizin dün Space'te yapılan konuşmalardan bir şey oldu, fokurtu olduğu belli.
çok. Yani çünkü,
Herkes birden, yani ben ağırlığı olan herkes, ya kardeşim transfer nasıl yapılmaz? Bizi kandırıldık mı acaba? Var. Bu kendi kendine evham yapmıyor Haluk yani.
çünkü neden biliyor musun abi? İnsanlar şimdi Galatasaray taraftarının baktığı insanlar var. Medya, Galatasaray medyasında inandığı, güvendiği herkes seçiyor işte. Biri sana bakıyor, biri İbrahim abiye bakıyor, biri bana bakıyor. Levent Tüzemen'e bakan var. Galatasaray muhabir arkadaşlarımıza bakanlar var. Herkes aslında bir noktada buluştu. Ne dedi? yirmi sekiz. Hatta hı hı. biz burada geçen hafta mı yaptığımız yani yirmi sekizden önce Galatasaray orta saha transferi beklemesin. Çünkü orayı bekliyor dedik.
Doğru. Evet.
Herkesin e, Galatasaray'la ilgili yaptığı bilgiler, haberler, yorumlar, bu yorumlar böyleydi.
Ben Fabian Ruiz falan diyordum abi. Nereden nereye o konu?
Yani o zaman hani onu bekliyor. Şimdi e, oraya kadar sustu taraftar. Ama şimdi yirmi sekizi geçti, yirmi dokuzu geçti, otuz da geçti, otuz bir geçti. E bugün bir, e yarın iki oldu. E, e şimdi diyor ki insanlar, e arkadaş bize kandırdınız mı diyor. E Haluk Yürekli sen bizi kandırdın mı diyor. Baba orta saha diyordun diyor. Nerede diyor.
Evet.
yirmi sekizi diyordun diyor. Hatta ben dedim ki Kayseri maçına yetiştireceklerini düşünüyorum dedim. Bugüne getirmelerini bekliyorum. Çünkü anlatılan, bütün çizilen yol onu gösteriyor. Yani şimdi muhtemelen e, bu akşam karar çıkarsa, yani <laughs> on beş gündür çıkmasını
Bir isim çıkar.
Sen peki yaşlanmış olabilir misin?
beklediğimiz. Neden?
Yani eski eski gazeteci melekelerini mi kaybediyorsun?
İnanıyor olabilir miyim?
Çok çabuk mu kandırılıyorsun? Ben onu anlamadım.
Hayır, olmayan bir şeyin haberini nasıl
Acaba öyle mi oluyor?
Abi bir cahil Kayseri'de gelecek diyor, yirmi sekiz diyor değil.
yapsın?
Ne dersen de baba baba demedim abi.
Abi Abi eğer Meleke'yi kaybediyorsak senin çoktan kaybetmiş olman lazım.
Baba orta saha. Baba.
Lookman'ı Galatasaray'a getirdin sen.
Bende hiç yoktu ki.
kırk milyona Galatasaray alıyordu iki ay önce.
Bende hiç yoktu ki. Belki de bende hiç yoktu abi.
<laughs> İki ay önce Galatasaray alıyordu Lookman'ı.
Ben ama tecrübelendim.
Ben sana dedim ki Barış varken Galatasaray Lookman'ı falan alamaz.
Baba hiç böyle üste çıkamazsın. Ben o zaman ter- tecrübelendim. Tam dinlememeye başladım. Sen daha çok dinledin.
Neyi dinlememeye başladı?
Ben bıraktıktan sonra.
Fabian Ruiz alıyordu Galatasaray sana göre.
Duyduklarım. Bir şey söyleyeceğim. Görüşme yapmadı bir arkadaş. İstiyorum demedi mi?
Alıyordu dedin ama.
Ama hayır, sonrasında da geldiğimiz nokta şurası. Sen otuz beş tane isim söyledin abi.
Ben ben nerede isim ben nerede isim söyledim ya?
Nasıl inanırsın buna?
Bana hiç benim ismimi bulamazsın. Ben hiç bu özellikle bu transfer dönemi hiç isim söylemedim. Onu da söyleyeyim.
Abi dalgamı geçeyim de baktığımda şöyle bir şey var.
Geç geç. Abi tabii ki kendimize dalga geçeceğiz ki. Yani o başka bir şey.
Tabii ki.
Ee,
Ya yanlış işler yapılıyor. O ayrı konu.
Yo ama Haluk'un sonuç itibariyle söylediği baba orta saha fikrini e, durup
iletişim, iletişim problemi.
Hoca istiyor.
dururken oluşturmadı Galatasaray'ı takip edenler.
Hoca istiyor abi. O...
Ben demiyorum Galatasaray on üç Ocak'ta Galatasaray teknik direktörü demiş işte her şeyimizi vereceğiz demiş.
Evet.
En iyisini alacağız demiş.
Ama şimdi de galiba bizim aramızda bir sorun yok demiş. Yani bugün maç sonunda yaptığı açıklamalarda fikir ayrılığı falan yok. Yani satır aralarında öyle bir şeye de rastladım.
Evet.
E şimdi hepsini birden söylüyorlar. Hem istiyorum diyor, hem fikir ayrılığı yok diyor.
Ama Haluk satır aralarını farklı okudu bu akşam.
Evet.
Okan Buruk'un.
Baba her türlü mesaj var bence. Yani alıp bir dinleyip ellişer saniye kadar durdurup yorumlamak lazım.
Herkes abi şimdi abi Okan Hoca da şimdi açıktan meydan okuyamaz ki başkana. Ben istedim başkan almadı derse yarın kovarsa ne yapacaksın abi?
Ne yapsın ha?
Yani sonuçta senin
Hayır bir de üç puan öndeyim. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorum. Devre arasında istifa ediyorum mu diyecek. Ne diyeceksin yani? Şimdi baktın yapmaya çalışırsın. O kadar. Sonra yapamazsın.
Ay diyor zaten ben istediğimiz olacaksa olur, olmazsa yapmayız diyor. Yani aslında şunu söylüyor. Yapmazsak diyor bunun hesabını taraftara siz verirsiniz diyor. Ben vermem diyor. Çünkü ben istedim diyor.
Bunu bunu diyorsa bu
Ama Sayın Başkan da az önce de söylemiyor mu?
bunu diyorsa kötü bir
Benim diyor.
Ben veririm.
şey yalnız ha. Bu, bunu diyor mu?
Abi bu bence ama öyle anlaşılmıyor mu abi?
Anlaşılıyor mu bu yani?
Bak şimdi bir daha okuyayım mı?
Sence de öyle değil mi? Kötü bir şey o zaman yani. Ben vermem hesabı başkan sen verme diyor.
Yani ben
Ben o satırı ben ilk anda öyle okumamıştım Haluk
abi
Haluk, Haluk, Haluk şimdi uzman olarak hı hı.
söyleyene kadar. Senin gibi düşündüm hatta. Bir daha versenize onu arkadaşlar. Ee, orada çünkü e, Seten'in söylediği gibi şey bir ifade var. Yani e, yönetimi kollayan bir ifade var.
Uyar oğluyum. Abi ben ona alışıyorum.
Bak istediklerimizi söylüyoruz, çabalanıyor diyor.
diyor abi şöyle diyor. Bak benim siz dediğiniz o başka.
Çabalıyor yönetim diyor.
Ben başka bir yer.
Hı.
Devre arası transferi hiç yapmayan takımlar da var.
Hı hı.
Ya da son gün yapanlar var. İstediklerimizi söylüyoruz, çabalanıyor.
Hı hı. Tamam, evet, çabalıyor.
Söylüyoruz, çabalanıyor. Şu ana kadar bir şey olmadı. Çaba var ama sonuç yok diyor. Ee, görüştüğümüz oyuncular ve kulüpler var. Gerçekten bize katkı sağlayacak yüzde yüz hissettiğim oyuncu olursa transferi yapacağız diyor. Yani ben, bana sunulan bir sürü oyuncu var. Ben bunları kabul etmiyorum. Ancak bizim transfer yapabilmemiz için benim yüzde yüz e, karar vermiş olmam lazım. Yani bu oyuncuyu alıyoruz demem lazım diyor.
Evet.